Merhaba arkadaşlar, BİM 19 Haziran 2020 aktüel ürünleri dolu dolu, hemen başlayalım. Rakle desenli su bardağı tekli olarak satılacak 6,5 lira. Paşabahçe ürünlerinden Gaia serisi su bardağı üçlü 9,95. Yine bir Paşabahçe'den set meşrubat bardağı üçlü 9,95, aynı fiyat. Casilda Home markasından 3 katlı çamaşır kurutmalık 99,90 fiyatı. Haftaya Cuma Paşabahçe'den ikili kulplu bardağı da alabilirsiniz 7,95'e. Bir diğer Paşabahçe ürünü ikili tuzluk biberlik arkadaşlar 4,95 bunun fiyatı, uygun bir fiyat bence. Sini A101'e de BİM'e de uzun süredir gelmiyordu. 65 santim genişliğinde 27,90, piyasaya göre gerçekten uygun fiyat. Naturalove markası bu kez seramik ikili kayık tabak getirecek 22,50'ye. Yine Naturelove'dan eğer isterseniz ikili oval tabak var. 22,50, yine bunun fiyatı aynı. Yok bana iki tane değil tekli lazım derseniz Naturelove'dan seramik sunum tabağı da geliyor 9,90'a BİM mağazalarına. 19 Haziran aktüel ürünlerinde uzun süredir beklenen Kumtel Cam Ankastre seti görüyoruz. 1099 lira, önceki fiyatlarıyla aynı. Kiwi'den çay makinesi 2200 watt gücünde 129 lira. Chefs'ten granit efektli tava 30 santim genişliğinde 32,90'a alabilirsiniz. Bu da arkadaşlar Chefs markasından kızartma tenceresi, içindeki teli de yanında hediyesi 39,90 fiyatı. Kızartma kevgiri 6,95. Geçen haftalarda da gelen çiğ köfte tepsisi yine geliyor 19,90. Babalar Günü öncesinde BİM çok akıllıca bir seçim yapmış. 139 lira Casio erkek kol saati. Selena'dan aynalı lavabolu banyo dolabı iki parça halinde arkadaşlar. Üstteki aynası ve alttaki dolabı 299 lira, demonte şekilde alıyorsunuz mağazadan. Selena'dan filtreli ara musluk 14,90, A101'e de geliyor bunun aynısından. Evet, teknoloji tutkunları ve gençler gözünüz aydın, 32 GB'lık ve 3 GB RAM'li Hometech Tablet 649 lira. Dikiş nakış seven hanımefendiler de bunu uzun süredir bekliyordu. Singer dikiş makinesi 429 lira M1505 modeli. Tefal'den buharlı ütü 2400 watt gücünde 219 lira. Çok amaçlı dolap 175 santim yüksekliğinde 60 santim genişliğinde 229 lira. İki tane çekmecesi var. 26 jant amortisörlü bisiklet 399 lira.
Bu da arkadaşlar çocuklar için 16 jant bisiklet. Yanda o emniyet tekerlekleri de var. 259 lira da bunun fiyatı. Benim çok hoşuma giden ürünlerden katlanır piknik masası seti, böyle katlandığında çanta gibi oluyor. Çok az yer kaplıyor. 189 lira 4 tane taburesiyle beraber. Philips'ten epilatör 109 lira. Fakir 3 taç yazılmış. Arkadaşlar bu fakirin 3 taç dediği burun kılı, kulak kılı ve vücut kılı kesme makinesi 59.90. Heyfer saç kurutma makinesi difüzör başlığı yanında hediyesi 59.90. Voit'ten vücut analiz baskülü, böyle vücuttaki et oranı, yağ oranı o şekilde ölçüyor herhalde. 159.90 fiyatı. Jakar yakalı bornoz kadın ve erkekler için iki farklı rengi var. 64.90 her biri. Eğer ihtiyaç varsa jakarlı banyo havlusu da 70'e 140 santim ölçülerinde 19.90 fiyatı. Yüz havlusu da gelecek arkadaşlar 19 Haziran'da 50'ye 90, o da 10.90, daha ucuz. Dijital halı 100'e 200 santim ölçülerinde 49.90. Dijital baskılı halının bir de yolluğu var. Gördüğünüz gibi upuzun 80'e 300 santim, yani 3 metrelik 29.90'da bunun fiyatı var. Trend banyo paspas 50'ye 80 santim 3 farklı desende 37.50. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspas. Gerçekten emniyet için ıslak ayakla Allah korusun fayansta kayılabiliyor. 12.90 arkadaşlar. Banyo duş rafı 9.95. Wellsoft ayak havlusu 4 farklı renkte 6.95. Dijital baskılı banyo paspas seti, ölçüleri yukarıda var arkadaşlar. 19.90 setin fiyatı. Bu da kaymaz taban banyo paspas. Islak zeminlerde 7.95. Geçen haftalarda gelen ve oldukça rağbet gören Wellsoft saç bonesi 19 Haziran'da yine gelecek. Kaçıranlar varsa bakabilirler. 3.95. Nakışlı el havlusu 45'e 70 santim ölçülerinde 4,5 lira. İki katlı metal havlu rafı 49.90. 3 bölmeli sıvı sabunluk, iki farklı rengi var. Çok güzel fiyatıyla da 14.90. Geçen haftalarda gelen benim de hoşuma giden ürünlerden 2 bölmeli metal banyo organizeri 17.90, özellikle krem rengi şık duruyor. Kapaklı deterjanlık, bu da orijinal bir ürün, 9.95.
Örgü desenli girdap çöp kovası 10 litrelik 13.90. Naturelove'dan bambu kirli sepeti 49.90. Bu ürün de güzel. Heyfer iz bırakmayan mandal 14.90. Bu hafta orijinal ürünler gelmiş değil mi arkadaşlar? Yani 19 Haziran için. Mr. Green süngerli katlanır mop 39.90. Bu da tablet mop temizlik seti kovasıyla beraber gördüğünüz set 49.90. Temizlik ürünlerinden saplı faraşlı fırça 8.95, iki farklı renk seçeneği var. Burada da arkadaşlar tek fiyatlı fırçalar, seçin alın hangisine ihtiyacınız varsa 9.95. Tek fiyatlı mutfak ve banyo ürünleri de var. Böyle tıpalar var, küçük hortumlar var, pompalar var, 2,5 lira. Bluetooth'lu tripod selfie çubuğu, uzaktan çekimlerinizi yapabilirsiniz, 19.90. Bu da Bluetooth kulaklık 39.90. Sinek öldürücü raket pille çalışıyor. Aprilla marka 22.50. Mat seccade 29.90. Rattan görünümlü sandalye 59.90. Fakirden LCD ekran temizleyici set 12.90. Sırtlıklı sandalye minderi arkadaşlar 11.90. Bir de sırtlıksız olanı var. Böyle tek sadece. O da 5.95, daha uygun. Hanımefendiler için polo yaka kadın elbise 27.90, iki farklı renk seçeneği var. Erkekleri de unutmamış BİM 19 Haziran'da tişört 9.95. Yine erkekler için capri şort 18.90. Erkekler için bir de şort gelecek 17.90'da bunun fiyatı. Hanımefendiler için deniz şortu iki farklı rengarenk desende 15.90. Çocuklar için lisanslı şort takımı Örümcek Adam ve Batman'li 19.90. Kız çocuklar için de yine şort takımı var 19.90. Kız çocuklar için elbise 16.90. Kız çocuklar için Gezer'den sandalet numaraları var 16.90. Erkek çocuklar için de var arkadaşlar 30-35 numara aralığında 12.90, hem sandalet hem terlik. Yine kızlar için çiçekli çok güzel terlikler, renkli renkli 11.90. Bu da hanımefendiler için baskılı kadın terliği Gezer markasından 12.90.
Polis yarış itfaiye garaj seti, oyuncaklarda bakalım neler var, 19.90. Naturelove'dan kağıt kek kalıbı ve aksesuarları, setin fiyatı 6.95. Artcraft'tan dörtlü oyun hamuru seti, oyun hamuru, yanında o kalıpları, hayvan figürleri 12.50. Oyuncak yiyecek seti hamburgerli, pizzalı ve pastalı 14.90 her bir setin fiyatı. Daha önce de gelmişti. Erkek çocukları bayıldı bu traktöre. Römorklu traktör 14.90. Kız çocuklar için de bu neşeli evim güzel bir seçenek olabilir. İçinde mobilyaları falan da var. 19.90. Boyama kitabı, koparmalı boyama kitabı 3.95. Hot Wheels ve Barbie lisanslı puzzle, her bir kutunun içinde iki farklı resim var arkadaşlar. 9.95. Köpük çıkarıcı asa 3.95. Damla Yayın Evi'nden Akıllı Hayvanlar Okuyabiliyorum serisi kitaplar. Her bir kitap 1 lira. İhtiyaç varsa mutlaka ufaklıkları alın. Lisanslı top, örümcek adamlı, arabalı, Barbie'li 6.95. Ve son ürün magnet.